Osmanlı İmparatorluğu'nun güçlü günlerinde, Anadolu'nun bereketli topraklarında, halk arasında dağların aslanı olarak bilinen bir pehlivan yaşardı. Adı Koca Yusuf'tu. O sadece gücüyle değil, aynı zamanda adalet ve cömertliğiyle de tanınırdı. Bir gün padişahın düzenlediği büyük bir güreş turnuvası için İstanbul'a çağrıldı.
Turnuva sarayın en görkemli bahçesinde yapılacaktı ve tüm imparatorluk bu olayı merakla bekliyordu. Koca Yusuf turnuvaya katılmak üzere yola çıktı. Yol boyunca köylüler ona yiyecek ve su verdiler çünkü onun zaferine inanıyorlardı. İstanbul'a vardığında şehrin en iyi pehlivanlarıyla karşılaştı.
Güreşler başladığında Koca Yusuf'un gücü ve teknikleri herkesi hayran bıraktı. Finalde en büyük rakibi Kara Murat'la karşılaştı. İki dev pehlivanın mücadelesi saatler sürdü ama sonunda Koca Yusuf rakibini yenmeyi başardı. Padişah Koca Yusuf'u altın madalya ve zengin hediyelerle ödüllendirdi.
Ama Koca Yusuf aldığı hediyeleri fakirlerle paylaştı ve sadece madalyayı kabul etti. O gün Koca Yusuf'un adı Osmanlı'nın dört bir yanına yayıldı ve halk onun hem gücünü hem de kalbinin büyüklüğünü övgüyle anlattı ve böylece bir pehlivanın hikayesi zamanın ötesine geçerek efsaneleşti.